Arkadaşlarım ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalarım, umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar un kurtlarımız böceğe dönüştü. Yeni balıklarımız geldi arkadaşlar, yine dolu dolu güzel bir video ile daha hep beraberiz kardeşlerim. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz un kurtlarımızı ben toplamıştım pupalarını. Ondan sonra uzun bir süre bekledik. Neredeyse üç hafta kadar bekledik arkadaşlar. Ve ondan sonra ben geçenlerde bunu fark ettim. Arkadaşlar lan dedim bunlar herhalde çıkmayacak falan fistan derken arkadaşlar un kurtlarımız bu sefer de böceğe dönüştüler. Şimdi arkadaşlar artık bunların üretimine geçeceğiz. Vallahi orada yaşayanlar var, ölenler var, bir şeyler var. Arkadaşlar ne yaptık? Şu pupalardan, un kurtlarından biz pupaları toplamıştık biliyorsunuz. Şunları toplamıştık. Bunlar arkadaşlar kovamızın içerisinde ne oldu? Örümcek oldular kardeşim. Böcek oldular. Arkadaşlar bunlara şimdi herhalde bizim ee, şey yapmamız lazım. Bir saniye. Nerede onun adı? Arkadaşlar adı aklıma gelmeyen şey. Arkadaşlar şundan koymamız lazım diye tahmin ediyorum. Bugün bunu arkadaşlar şuraya dökeceğiz. Ee, yumurta kuba şeylerini almayı düşünmüyorum. Kartonlarını almayı düşünmüyorum açıkçası. Belki içerisine yumurta koymuş bile olabilirler. O yüzden onları ziyan etmemek açısından e, böyle bir şey yapacağım. Hatta kartonları belki şunun içerisine, köpeğin içerisine gömedebilirim. Arkadaşlar ne yapalım o zaman? Şunu bir açalım kardeşim. Artık böcek de ürettik. Daha ne yapayım kardeşim? Ben bu videolarda daha ne yapayım? Tam üç hafta falan bekledik diye tahmin ediyorum. Vallahi bayağı bir zaman oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Kepeğimizi böceklerimizin üstüne atalım. Vallahi bizim bunlara yem mem de vermemiz lazım. Yem mem de getirmedik ya. Vallahi unuttuk, dükkana bir şey getirmedik. Arkadaşlar bunlara yiyecek içecek bir şeyler getirmemiz lazım. Kirvelerime şöyle bir menü yapmamız lazım arkadaşlar ama heh, şöyle bir yapalım bakalım. Böyle burada bir takılsınlar. Şimdi arkadaşlar artık darısı e, un kurtlarının gelmesine diyelim. Arkadaşlar gerçekten şaşırtıcı. Ben bunları gördüğüm zaman ulan dedim şaka yapıyorsun dedim. Hani canlandılar mı falan. İnanın benim bir yerden sonra hani umudum kalmamıştı. Ama şimdi gerçekten keyfimizi yerine getirdiler. Agalarımı buraya koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar tabi un kurtlarım zaten geldi. Ayrıca satıyorum da zaten, bilginiz olsun. Arkadaşlar un kurtlarına bakar mısınız? Efsaneler. Balıklarınız yediği zaman kafayı yiyecekler. Bilginiz olsun. Balığa, tavuğa, kuşa herkese verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bununla birlikte biliyorsunuz ben sizlere söylemiştim arkadaşlar işte hani balıkları böleceğiz vesaire vesaire. Agalarım ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi yeni bir balık geldi. Oğlum hayretler olsun lan. Yine bizim aboneler olmasa perişanız kardeşim. Ne yapacağımızı bilemezdik. Arkadaşlar inanmazsınız ama Beyaz Prenses geldi. Şaka yapmıyorum. Beyaz Prenses geldi. beş dişi bir erkek mi? iki, dört, altı tane balık. Aynen. Arkadaşlar beş dişi bir erkek olmak üzere toplamda altı tane balığımız geldi. Arkadaşlar vallahi keyifliyim. Yemin ederim keyifliyim. Abi beyazların boyutu da hiç fena değil. Bunları benim kart balıklarının olduğu yere koyacağım. Arkadaşlar bunlar artık kart. Tamam, hani bunların daha kaldıysa bir iki sezonu kaldı. Bunlarınsa daha yeni, yolun başındalar. Ben de ne yapacağım arkadaşlar, buraya büyük daha bir türlü yapacağım yapacağım dedim, yapamadım arkadaşlar, iş güçten kafamızı kurtaramadık bir. Arkadaşlar bunları bugün, o yüzden bu yeni gelen balıklarımızı Aşağı akvaryumu açacağım arkadaşlar. Yukarı akvaryumu açmayacağım. Şöyle bir balığımızın boyutunu da göstereyim sizlere. Boyutları on numara, formları on numara. Getiren aboneme çok çok teşekkür ediyorum. Ona arkadaşlar astronot verdik. İt balığı verdik. O da bize kardeşim cikletlerini verdi. Kardeşim şuradaki köpek balığımız, it balığımız gitmiştir. Bilginiz olsun. Oradaki iki tane küçük astronotumuz vardı. Onlar da gitmiştir. Haberiniz bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi bunlara bir aşlama şekli yapıp ondan sonra bu balıklarımızı alt akvaryuma geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar beş tane buraya dişi gelmiş oldu. Oğlum beş tane dişi. Beyaz prenses hakikaten güzel bir şey ha. Yani bana dedi ki arkadaşlar ben ona iki tane astronot verdim. Çocuk iki tane astronota okeydi. Ben öyle hatırlıyorum yani, yanlış anlatmazsak eğer burada. Ben dedim ki kanka iki okey, iki tane okeysin ama ben dedim ki sana bir tane daha astronot vermek istiyorum. Okey mi? Abi dedi o zaman dedi astronot değil de dedi varken dedi şuradaki bana bengasusunu verir misin dedi. Ben de dedim ki itin olsun lan dedim. Arkadaşlar balığımızı yakaladık, kardeşimize verdik. Gördüğünüz gibi burada pengasusumuz yok. Şimdi arkadaşlar ondan aldığımız bu güzel balıkları da artık kendi beyaz kolonimizin içerisine karıştıracağız. Şimdi kaç tane beyazım var merak ediyorum. Bir sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zannedersem arkadaşlar bir on tane falan beyazım var, tamam mı? Ya büyük ihtimalle on tane buradaysa, beş tane buradaysa on beş tane falan bir dişimiz olacak. on üç on beş tane beyaz dişimiz olacak. iki üç tane de erkeğimiz olacak arkadaşlar. Erkeklerden üç tane vardı. Ee, bir tanesini aşağıya kaydırdım. iki tane burada erkeğim kaldı. Bunun içerisinde de bir tane erkek var aslında da. Onu da bunların içerisinde tutmayı düşünüyorum. Onu da yukarıya çıkartmayacağım. Yani şuraya koymayacağım arkadaşlar. Kendi erkekleri de içerisinde kalsın. iki tane de fazladan sarı prenses erkek geldi. Zaten gelmese şaşardım kardeşim. Erkek her yerde bizi buluyor ama sıkıntı problem değil. Bunların kardeşim yüzü suyu hürmetine o iki sarı prensese bakılır. Bakılmaz mı? Şimdi ne yapalım? O zaman kardeşlerim bir aşılamamızı yapalım. Bunları alt akvaryuma geçirelim. Agalarım sabah un kurdunu verdim balıklarımıza. Balıklarımızın keyfi yerinde. Tabi burada şu anda farklı balıklar var. Burada işte mavi prensesler var. Ne bileyim Iceman'ler var. Bir iki herhalde Auratus da var. Ben de tam bilmem ama burayı dediğim gibi çorlayacağız, toplayacağız. Bunları alacağız, şuraya şutlayacağız. Aslında arkadaşlar bunları ne yaparız biliyorsunuz mu? Şimdi ben kaç tane balık sattım? Ee, arkadaşlar on tane bir gidecek. on tane bir gitti. beş tane bir gitti. Herhalde otuz tane falan sattım, tamam mı? Tabi buradan giden sadece on beş tanesi oldu. on beş tanesi daha gidecek. Yani ben şöyle düşünüyorum. yetmiş beş seksen tane mi ne bir balık gitti, geldi, tamam mı? Yanlış değilsem seksen tane falan geldi diyelim. otuz tanesi satıldıysa elli tane kaldı, tamam mı? elli tanesinden yirmi beş tanesini zaten kendime ayırmıştım. Kaldı yirmi beş tane diye tahmin ediyorum. Bu yirmi beşin içerisinden de kendime bir beş, bir beş yedi tane falan daha ayırabilirim. Böyle diyorum ama belki bir on tane de ayırırım kendime, belli olmaz. Yani arkadaşlar duruma bakacağım. Burayı arkadaşlar genç balıklardan yapacağız. Burada ciddi bir mavi prenses kolonimiz olacak ama olsun agalarım, olsun. Gerçekten iyidir. Ha şöyle bir şey de var. Aslında ben ne yapmam lazım biliyor musunuz? Buraya mavileri basacaksın. Erkek beyaz da buraya basacaksın kardeşim. Erkek beyaz ee, dişi mavilere şey yapacak, yavru yaptıracak. Vallahi aslında öyle bir şey de yapsam aslında burada öyle bir stratejiye de gidebilirim ha. Ulan ne yapsak acaba ya? Burada Burada arkadaşlar ne yapsak acaba ya? Şuradaki genç erkek beyazımızı acaba yukarıda mı bıraksak? Sonuçta biliyorsunuz arkadaşlar, beyaz prenses mavi prensesin albinosu. Yani çiftleşebiliyorlar. Çiftleştikleri zaman da alttan beyaz prenses toplarız. Oğlum kaliteyi daha da arttırırız ha. Şeytanlıklar kafamda kardeşim, takla atıyorlar şu an, röveşataya kalktılar. Evet öyle yapacağım. Hatta var ya, şeytan diyor ki full diyor buraya beyaz erkek bırak diyor, tamam mı? Mavi erkeklerin hiçbirisini yukarıya koyma diyor. Oğlum şeytan da çok şey söylüyor lan. Öyle yapsak aslında nasıl olur biliyor musunuz mu? Anasını satayım, efsane bir şey olabilir. Yani buradaki tüm mavilere beyazlar eşleşir. Ayda ayda arkadaşlar aklımda garip şeyler var. Aklımda garip şeyler var. Ulan Allah çarpsın bunu bir deneyeceğim. Çok çok yavru alamayız, tamam mı? Yani en çok ya biraz yavru alırız. Baktık ki böyle yeteri kadar verim olmuyor. Bir tane ben buraya mavi erkek girerim. Ama baktık ki sıkıntı yok. Balıklar ağzında yavru alıyor, tamam mı? Kalsınlar. Beyaz erkekler mavi dişilerle çiftleşsinler. Ondan sonra yolumuzu bulalım kardeşim. Balıklar yarı yarıya yavru versin. Yarısı mavi gelsin, yarısı beyaz gelsin. <coughs> Bir öldüm geri geldim. Tamam kardeşim, bunu deneyeceğiz. Bunu hakikaten deneyeceğiz. O zaman ne yapmamız lazım? Buradaki beyaz erkeği alalım, tamam mı? Onu yukarıya koyalım. Tamam, mantıklı. Gerçekten çok mantıklı geldi. Şimdi burada şöyle bir olay oldu. üç tane erkeğimiz vardı, tamam mı? üç tane beyaz erkeğimiz vardı. iki erkek buraya yapacağım. iki erkek buraya yapacağım, tamam mı? Beyazlar zaten direkt beyaz erkeklerle çiftleşecekler. Bunları da kardeşim, bunları da o şekilde yapacağım. Mavilere uygun olan bir erkeğim var burada, tamam mı? Boyutu çok büyük değil. Buradaki şu mavilerime uygun bir erkeğim var. Bir tane de buraya gallavi büyük bir erkek bırakırız, tamam mı? Eee yavrum artık burada Fight Club başlar kardeşim. Tamamdır. Allah çarpsın böyle bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar size bir olay anlatmak istiyorum. Kıymetli bir abilerimden bir tanesine ben o zaman Grashaki verdim, tamam mı? Ve Mavi Prenses verdim. Lan inanmazsınız, verdiğim Grashakiler dişi çıktı, maviler erkek çıktı. O zaman yavrudan almıştı bizden. Arkadaşlar mavilerle Grashaki dişiler çiftleşmişti. Yani şu mavi prensesle bu albino Grashaki'nin dişisi çiftleşmişti. Bana öyle anlattı. Yani bu demek oluyor ki kardeşim balık zora geldi mi başka türle bile eşleşiyor. Ee, biz hatta kendi türü kendi içerisinde bir şey yapabiliriz. Zaten mavi ile beyaz prenses aynı türün balıklar arkadaşlar. Allah çarpsın şeytan aklımda şu anda cirit atıyor. Tamam, böyle yapacağım. Kararı verdik arkadaşlar. Bu akvaryumumuzda ne olacak peki? Bu akvaryumumuzda genç auratuslarım olacak, tamam mı? Büyük auratusları da aşağı indireceğim. Nerede o kirvelerim? Zaten ağzına yavru almıştı onlar. Bir tanesi, ha, şunu mesela aşağıya indireceğim. Şunu aşağıya indireceğim. Bir tane bundan kalsın. Oğlum auratus'un küçüğü yok mu lan? Arkadaşlar şunlar çok büyük. Şu bir tık küçük gibi. Olmazsa şunu şey yapayım. Şunu ben yukarıya koyayım. Vallahi bakacağız durumlara, bakacağız. Bir sürü aklımda şeytanlıklar var. Öncelikle bu akvaryumu bir, bu balıkları bir akvaryuma geçelim, geleceğim bir saniye. Arkadaşlarım tekrardan geldim. Şimdi <laughs> kardeşim planlarımız işlemeye başladı. Erkeğimi oraya koydum, tamam mı? Dişiler burada. Aşılaması yapıldı. Metilen şutlandı. Şimdi balıklarımızı şuraya gireceğiz. Aslında o sarıyı da şuraya koymamız lazım ama. Şimdi <laughs> arkadaşlar balıklarımızı ne yaptık? Aşlamasını falan yaptık. Artık bu agalarımızı akvaryuma şutlamanın zamanı geldi. Biraderim dediğim gibi büyükleri aşağıya şutlayacağız.
Bu da onun ilk aşaması diyebilirim. Şu sarıları da oraya gönderdim arkadaşlar, tamam mı? Şu anda full oraya dişi beyaz koymuş olduk. Nasip olursa vallahi bugün acaba yapabilirsek dediğim gibi bir şey planlıyorum. Abi vallahi beyazlarımızın boyutu güzel. Şu kendisi büyüttüğü yavrudanmış, tamam mı? O da genç damızlık olmuş. Bir ay sonra yavru verir bize. Ama diğer balıkları falan gerçekten hoşuma gitti. Onların boyutu on numara. Arkadaşlar buraya ikinci bir aslında koloni yapıyoruz gibi bir şey. Ne olacak arkadaşlar? Buraya ben büyük balıklardan oluşan koloni, şuraya da genç balıklardan oluşan bir koloni yapmış olacağım. Bu sayede daha fazla üretim, daha fazla ciklet videosu, daha fazla yavru balık göreceğiniz videolar gelmiş olacak. Bilginiz olsun. Sadece bir kolonimiz vardı. Şimdi arkadaşlar iki koloni balığımız olmuş olacak. Arkadaşlar bir musibet, iki nasihat mı, üç iyilik mi neydi? Ondan olmuş oldu. Ne oldu? Biz sattık balıkları, azaldılar. Şimdi yeni gelen o kadar çok geldi ki iki farklı akvaryum yapmış olacağız. İki farklı akvaryumda üretiyor olacağız. Vallahi arkadaşlar ama bu akvaryumda Auratusu, mavisi, Iceman'i sadece üç tür olacak burada. Ee, o da ne demek biliyor musunuz? Bu akvaryumun baya baya bir mavi olacağı anlamına geliyor. Bu akvaryumda biz ciddi ma- manada bir mavi prenses yapıyor gibi olacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu da var. Acaba şu yavruluktan bir tane de buraya yapmamız lazım. Oraya nasıl geçiririz, nasıl olur ben de bilmiyorum ama durumlara tabi ilerleyen zamanlarda bakacağız. Şu ortalığı bir açalım. Şu balığımızı da kardeşim artık bir salsak fena olmaz. Ya da bir biraz daha beklesin. Bu ben şunu bir dökeyim. Çarşıya, pazara. Mahallemizi yine bir yıkayalım. Arkadaşlar domateslerimizi hasat ettik. Domateslerden bana inanmazsınız beş bin dört yüz gram domates geldi bizim bu küçücük alandan. O da nasıl oluyor kardeşim, işte akvaryumun gübresi şuyu buyu derken her şeyi buraya döküyoruz. Arkadaşlar toprak fışkırıyor ya. Toprak şu anda var ya, diyor ki yeni seneye hazırım ben reis diyor. Hani gelsin de diyor bir domates fışkırayım sana diyor. Vallahi arkadaşlar durumlar o şekilde. Oğlum bunlara yem vermemiz lazım lan. Hiç yem de yok ki elimizde. Arkadaşlar ben geçenlerde şuradan ot sökmüştüm. Yine ot mu söksek acaba ya? Bir saniye gençler. Şuradan bir iki ot sökeceğim balıklarımıza. Balıklarımıza demişim. Canlılarımıza. Hoş geldiniz abla. Artık mahalle var ya, gerçekten YouTuber olduğumuzu öğrendi. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar geliyorlar ben video çekiyorum. Geliyorlar ben video çekiyorum. Arkadaşlar ablamızın bir tanesi geldi, ben hemen bunları buraya attım. Arkadaşlar şuraya ben bir iki tane atacağım. Vallahi yiyeceklerini tahmin ediyorum. Bu da zaten semizotu gibi bir şey. Ne lan bu? Arkadaşlar bunları da şuraya atalım, tamam mı? İnan olsun birazdan bunun üstüne çıkarlar. Anneannesini satarlar. Tam şöyle bırakacağım bunu. Birazdan gelelim burayı detaylı inceleyeceğiz, tamam mı? Vallahi şuraya evden bir patates getirmek nasip olmadı. Yemin ederim var ya. Her gün diyorum ki ben bugün dükkana patates götüreceğim. Ben bugün dükkana patates götüreceğim. Biraderim bir türlü getiremedim, yemin ederim ya. Neyse şuraya da arkadaşlar onlar koyduk, tamam mı? Bunlar da böceklerimiz yesin, böceklerimiz.
Ondan sonra ne yapacağız? En son şunun açılımını yapacaktık. Her gelen kişi elimize telefon görüyor ya. Bir de arkadaşlar her gün her gün video çekiyorum. Şu anda yalan olmazsa herhalde bir altmış güne yakınlaştık. altmış gündür her gün YouTube'a video çekiyoruz. Cidden kolay bir şey değil. Yani bu benim <laughs> başarabildiğim zor şeylerden birisi. Biliyorsunuz önceden bu kadar video gelmiyordu. Şu anda yardırıyoruz, yardırıyoruz. Öyle böyle değil. Kardeşim YouTuber Pet Shop'un adının hakkını vermeye başladık diyebilirim. Şimdi şunu da şöyle bir dökelim. Kardeşim bizim kovalar da maşallah yani içinde neler geçmiyor ki. Tamamen organik doğal yani kardeşim. Her şey organik doğal bizde. Şimdi agalarım ne yapalım? Şu balığımızı artık bir açalım. O balık artık diyor ki reis diyor beni sal diyor. Ben burada çiftleşeyim diyor. İnşallah öyle diyordur birader. <laughs> Gerçi kara balığı görünce diyecek ki reis ben nereye geldim lanet olsun diyecek. Burası ne diyecek? Suriye toplama kampı mı diyecek. Arkadaşlar biraz öyle oldu bizim o akvaryum ama olur olur kardeşim öyle şeyler. Ne olmuş yani? Arkadaşlar ben en büyüğünü şeydir zannettim, tamam mı? Oğlum burada mavilerden erkek vardır ha. Ben koyana kadar bir de çiftleşiyorlarmış falan. Oğlum adam yürüyor lan. Adam kardeşim yüzmesi beklenen balık az daha yürüyordu. Şimdi ne yapalım? Oradan bir aşlama şekli yapalım. Sanki o kova bir dökülecek de e, naneyi yiyecekmişiz gibi bir geldi yani açıkçası. Şimdi arkadaşlar şuradan suyumuzu e, dızlayalım. Şurada... Oğlum balık kendi halinde yaşasaydı daha az zarar görecekti. Vallahi var ya, vallahi biz daha fazla zulüm verdik. Adamın kovası düştü ya. Arkadaşlar şuradan bir iki aşılama daha yapacağız. Burada önemli olan balığın kafasına kafasına vereceksiniz ki balık daha rahat gitsin kardeşim Allah'ına. Yoksa kardeşim adam eziyet çeker. Onun olmadığı yerlere doğru şöyle bir aşılama yaptık. Yeter kardeşim bu kadar. Daha fazla aşılama yaparsak adamın canına sanki kastetmiş gibi olacağız. Allah'ıma binlerce şükürler olsun metilen mavisi. Arkadaşlar geçen bu metilen için dağlar açtım, Allah çarpsın. Sırf metilen için, oğlum o niye intihar etti ya? Sırf metilen için toptancıya gidilir mi? Kardeşim gidilir. Gerçekten gidiyoruz. Yani metileni sanki içiyoruz birader, içiyoruz. Arkadaşlar balık diyor ki ne, nereye geldim lan diyor. Abonenin elindeyken daha iyiydim diyor. Keşke diyor videoları diyor telefondan izleseydim diyor. Videolara çıkmasaydım diyor balığımız şu anda. Arkadaşlar dalgalara doğru öyle bir yüzüyor ki balık şu anda bir yarım santim uzadı gibi kardeşim. Adam nasıl dalgalara doğru mücadele veriyor ya, mücadele veriyor. Arkadaşlar yalnız bebe bakmış ya. Vallahi formuna bir bak. Vallahi bir bak, cam gibi balık. Oğlum dedi ki nazara geleceğiz. Pezevenk dedi. Atladı aşağıya. Şimdi arkadaşlar onu biz buraya şutlayacağız tabii kardeşim. Yalnız şuraya dediğim gibi bak bir iki videoda söylüyorum oğlum, ben çok eringeç bir adam oldum. Oraya Allah çarpsın bir vatoz yapmamız lazım. Oğlum oraya vatoz girmemiz lazım lan. Bir yerden vatoz mu çalsak lan kendi akvaryumlarımızdan, nasıl yapsak lan? Burada aslında benim vatozum var. Bak bu kirvem hiç bir yere gitti yok. Bu var ya Ya Rabbi ya Resulallah'ım, hiç çalıştığını görmüyorum. Paso yatıyor arkadaşlar. Oradan ayrılmıyor bile. Sanki yerini alacaklar. Arkadaşlar bu da benim dükkanın garibanı. Bu benim dükkanın çilekeşi. Arkadaşlar bu benim dükkanın yani var ya mihenk taşı. Neden diyeceksiniz? Kirvelerim. Adamı hiçbir yerde barındırmıyorlar. Çok büyük ya. Oradan oraya gönderiyorlar. Oradan oraya gönderiyorlar. Bu gariban da çalışıyor arkadaşlar. Ekmeğine bakıyor. Vallahi yemin ediyorum bunu seviyorum ya. Ben şunu alsam şuraya atsam iki saniye sonra ya camı kırar. <laughs> O da ayrı bir konu. Ya camı kırar kardeşim ya da gelir işini görür gibime geliyor. Arkadaşlar tekrardan geliyorum. Telefonum çalıyor. Zaten bu ya telefonum çalar ya birisi kapıdan girer. Arkadaşlarım tekrardan geldim. İşleri hallettik. Yoluna koyduktan sonra artık şu balık cihazımızı akvaryumuna salalım. Çocuklar yemeyin arkadaşınızı. Vallahi o da işini biliyor ha. Hemen kendini yere attı kardeşim. Ölü taklidi yapıyor büyük ihtimalle şu anda. Adamlar bunu dızlayıp yemesinler diye. Kardeşim nereye gitti lan o? Arkadaşlar usul usul ığıl ığıl sanki önceden de akvaryumdaymış gibi takılıyor kardeşimiz. O da işini biliyor. O da o da şöyle bir bakıyorum ama o da işini biliyor. Şimdi ne yapacağız? Onu kardeşim burada şu mavilerle eşleşmesi için Allah'a dua edeceğiz. Hadi gidelim bir e, namaz kılalım kardeşim. Onlar inşallah böyle dediğim gibi beyaz erkekle mavi dişileri e, çarpıştıracağız. Evet. Gerçekten böyle bir şey arzu ediyorum. Evet arkadaşlar bu sayede daha fazla beyaz yavru çıkartmış olacağız. Kardeşim benim yem kutuları maşallah. Balıklar geldi geleli. Yemmem dayanmıyor kardeşim. Artık dükkana değil kendime yem alacağım. Vallahi böyle olmuyor ya. Arkadaşlar dükkana bundan sonra on kova, kendime iki kova yem alacağım. Böyle olmuyor. Kalmıyor kardeşim, kalmıyor. Bak bu ne lan? Oğlum bu yavru yem lan. Bu benim işimi çözmez kardeşim. Bu da değil. Oğlum benim yem kovam nereye gitti? Aldınız da yediniz mi lan? Arkadaşlar şu anda dükkanda yem kovamı bulamıyorum. Arayışlarımız devam. Aha ne yaptınız lan? Arkadaşlar vallahi yaprak yiyor. Hayvan açlıktan yaprak yiyor, Allah çarpsın. Bunlara yarın patates getireceğim. Gerçekten. Böyle olmuyor. Bir kendilerine kardeşim güveç yapsınlar ya. Arkadaşlar oğlum yemin ederim benim buradaymış la. Oğlum artık yerine koyamıyoruz ki. Yerine koyamıyoruz. O kadar çok balıklara yem atıyorum ki. Yer... Bu ne kardeşim? Oğlum daha bir bismillah kardeş bismillah. Vay anasına vay. Yemin ederim kafayı yiyorlar. Oğlum sanki gören zanneder ben bunlara yem mem vermiyorum. Allah çarpsın ben bunlara her gün öküz gibi yem atıyorum bunlara ya. Alın lan lanet gitsin. Hepsini yiyin lan. Hepsini yiyin lan. Nereye bekliyorsunuz oğlum? Yanlış yerde duruyorsunuz lan. Gidin yiyin lan. Şuna bak lan nasıl yiyor. Malımı nasıl yiyorlar görüyorsunuz değil mi? Ah kalbim acıdı. Resmen canım acıdı ya. Arkadaşlar otlanıyorlar otlanıyorlar. Zannedersiniz koyun sürüsü. Nasıl yiyorlar la. Yemin olsun sabah ben bunlara ungurdu girdim ha. Arkadaşlar ondan sonra diyorlar ki bu balıklar nasıl yavru veriyor? Bu balıklar nasıl yaşıyor kardeşim? Böyle ben yesem ben de bu kötü şartlarda bile yaşarım. Arkadaşlar gerçi ne kötü şartı varmış. Sadece üst üste geziyorlar yani. Ne yüzmesi kardeşim. Birbirlerinin üstünden tırmanıyorlar sadece. O kadar da olur yani. Arkadaşlar resmen balıklarımız otlanıyor ya.
Normalde ben böyle yapmıyorum arkadaşlar. Havadan yedirttiriyorum ama bu sefer dipten yedirttirdik. Yalnız şöyle bir şey de var. Toz da varmış yani, yemin tozu. Dipte kaldığı için. O da akvaryumumuzun bir, bir tık anasını sattığı gibi sanki ama Rabbil Alemin yardımcımız olsun. İnşallah motorumuz çeker. Ay bir şey değil, motor da oradan çekiyor. Yavruluğun içine atıyor. Yavruluk sap görevi görmeye başladı arkadaşlar. Suyun içindeki partiküller düşüyor, tamam mı, dibine. Ondan sonra şuradan temizlenerek çıkıyor. Bu akvaryum nasıl temiz zannediyorsunuz? Resmen partiküller şu akvaryumun içindeki yavruluğun için, dibine çöküyor kardeşim. Ona bir ayar çekmemiz lazım. Böyle olmaz. Durumlara bakacağız. Bak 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 şerefsize bak. Oğlum sen hareket eder miydin ya? Arkadaşlar normalde ben bunlara yemi düşürttürmüyorum, tamam mı? Yem düşürttürdüğüm zaman işte böyle oluyor. Hemen çıkıp kardeşim gelip yemiyor. Aa gerçi bu o değil lan. Oğlum bu başka bir günahkar lan. Doğru, benim bu akvaryumda üç tane vatoz vardı. Oğlum ben seni öldüğü zannediyordum. Yemin ederim seni yediler zannediyordum kardeşim, sen hayatta mıydın ya? Arkadaşlar büyük vatozumuz burada. Zaten şu kıçını kaldırmaz. Bak yem attım bana ne lan diyor. Resmen ona tabakla vermem lazım. Anca öyle gelir yer. Arkadaşlar şu balığımızı ilk defa görüyorum ya. Bu, bunu görenler bir bismillah çeksin der gibi bir şey oldu. Hakikaten ama iyi yediler ha. Ama iyi yediler ha. Yani böyle kardeşim beleş düğün yemeği görmüş akrabalarım gibi yediler yani. Ha. İyi, hakkını verdiler yani ha. Arkadaşlar buradan ee, <laughs> yemin ediyorum yakında akrabasız kalacağım var ya. Yakında kardeşim ben ve siz kalacaksınız gibi geliyor. Burada var ya esprisine goy goyuna takılıyorum. Ondan sonra milletin yüzüne bakacak yüzümüz kalmıyor kardeşim. Herkese laf giydiriyoruz burada. Bir gün beni ters kelepçe yapacaklar ama ne zaman ben de merak ediyorum. Vallahi arkadaşlar malımıza çöktüler, yediler. İyi de yediler. Karınları da doydu. Kardeşim aa, vallahi anasını sattılar akvaryumu. Kardeşim dipte bir avuç kalmıştı lan. Oğlum hiçbir şey kalmadı. Sadece toz tanesi kaldı. Onlar da kardeşim artık vatozlar yesin. Dibe bakar mısınız? Oğlum hiçbir şey daha atsam yerler biliyorsunuz mu? Yemin olsun daha atayım yerler. Arkadaşlar artık ben ufaktan kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize mukayyet olun kardeşim, tamam mı? Yavrular da bir türlü çıkmadı. Ulan şerefsizler çıkın da şurada sizi bir izleyeyim artık ya. Yeter, yavruluk eskidi lan biraderim. Yavruluk eskidi lan, artık çıkın lan şuradan. Ey güzel gözlüm. Artık yetmez. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Kardeşim bak hayatı görüyorsunuz değil mi? Birinin gözü kadarsın ya. Vallahi burada devleştikçe devleşti lan gözümüzde. Resmen kendini pazarladı lan. Oğlum seni satmayacağım lan. Sen bende kalacaksın lan. Kendini öyle pazarlamak mazarlamak yok lan. Arkadaşlar resmen var ya kendini şöyle bize bir pazarladı ya. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bu videomuzda un kurtlarımızın böceğe dönüştüğünü gösterdik sizlere. Onlara salata yaptık kardeşim. Mevsim salatası. Bu kirvelerime de kardeşim Sezar salata yaptık ama tavuğunu yarın getireceğim. Bunlar da burada bunu yesinler. Oğlum sen oraya nasıl çıktın? Arkadaşlar şuradaki un kurdundan bahsediyorum. Bakın tırmanmış. Ey yavrum ey. Un kurdu özel harekat. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Vay anasına, yemin ederim tüm mücadeleyi veriyor dalın üstünde arkadaşlar. Şu anda ey yavrum ey. Oğlum özel harekatın bir şarkısı vardı lan. Neydi lan o? Ulan kedilere yapıyorlar ya. Oğlum o toprak niye hareket etti lan öyle? Ey yavrum ey. Siz zannedersiniz ki kediler özel harekattır ama ungurtlar da az değildir Kirvem. Ungurtlar da az değildir. Yemin ederim şu tahtanın üstünde sergilediği o akrobasik hareketlerle ölümü hak kazandın kardeşim, gel. Sen milleti yoldan çıkartırsın şerefsizim. Sen millete kaçalım dersin. O yüzden arkadaşlar <laughs> hemen hemen boynunu vurmamız lazım. Niye? Kardeşim bunun gibi aykırı adamlar sürüyü yoldan çıkartır. Ne yapacağız? Kardeşim ee, başı uzayanın başını kardeşim keserler. Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi orada atraksiyonlu hareketler yapıyordun. Sen yarın bir gün bir tırmanalım da dersin. Milleti yoldan çıkartırsın. Kardeşim hayat böyle. Vallahi baş kaldıranın başını ezerler. Çaktırmayacaktın. Akşam yapacaktın bu hareketleri. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Resmen kötü bir adam gibi oldum lan. Öyle olmadım mı? Gerçekten şu an kendimi... Oğlum ben günlük un kurdu veriyorum bunlara ama ilk defa içim acıdı lan. Keşke ver, çıkart lan ağzından. Şerefsiz. Hadi ben verdim, siz niye yediniz? O, o yüzden ortağız lan hepimiz. Arkadaşlar ben kaçıyorum, kendinize iyi bakın. Yoksa daha kötü bir adam olacağız gibi ya.